He buyur.
Merhaba Nazmiye teyzeciğim. Ben Ayla'nın arkadaşıyım. Beni o gönderdi.
Ha o sen misin? Aradı beni. Gel buyur. İçeri gel.
Geleyim.
Boşuna zahmet etmişsin buraya kadar güzel kızım.
Niye öyle dediniz? Ama sizin için en iyi Laz böreğini o yapar dediler.
Öyledir ama lakin 90 demişler. Ben artık Laz böreği yapmıyorum. Tövbe ettim ben.
Aa, nasıl? Niye tövbe ettiniz?
Bakma bana öyle. Tövbe ettim işte. Laz böreği yapmak tövbe edilemez bir şey midir?
Yok da yani ne bileyim anlamadım işte.
Güzel kızım, kusura bakma ama benim herif en son yaptığım zaman bir laf etti. Ben de yemin etmişim. O zamandan beri elime oklava moklava almadım. Tam 17 senedir börek yapmıyorum.
Hı. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama benim için böyle bir kerecik yapsanız.
Mümkünatı yoktur. Tövbe ettim diyorumsa.
Teyze, amcayla ben bir konuşayım. Belki özür diler senden, olur mu?
He, öyle olur idi işte.
Tamam, ben bir konuşayım. Nerede? Hem belki kendisi de pişman olmuştur.
He, olmuştur, olmuştur da onun ağzından özür mozur çıkmaz bu vakitten sonra.
He. Ama sen bir dur. Bak ben bir konuşayım kendisiyle. Bak ben ikna ederim kesin. Nerede kendisi? İçeride mi?
İçeridedir, çok içeridedir. Derindedir da. Benim herif öleli tam 6 sene olmuştur. Ha, ben yine de ikna ederim diyorsan Karacaahmet'te yatay.
Yani üzüldüm. Başın sağ olsun. Ama ben şimdi Azam'a ne diyeceğim ya?
Azam kimdir kuzum?
Adamın biri işte.
Kırarım senin o kafanı. Adamın biri için börek mi yaptıracaktın ba?
Yok teyzeciğim öyle değil. Yani yabancı birisi değil.
Kardeşin midir?
Yok. Kardeşim değil.
Baban mıdır?
Yok ne babası.
He, anladım. Sevdandır değil mi? Niye benden saklıyorsun kızım? Çok mu seviyorsun onu?
Yani işte.
Yanisi ne? Sevmiyorsan niye geldin kapıma? Elin herifi için rica minnet ediyorsun.
Yok yok teyzeciğim, ben seviyorum. Seviyorum tabii, sevmez olur muyum? Seviyorum.
Nasıl biridir? Benim herif gibi aksi biri midir?
Yok. Yani bir şey yaparken gözümün içine bakıyor.
Ha, öyle söylesene kızım. Onun için börek yapılır. Kalk hadi kalk. İftara bir şey kalmadı.
Oy. Hadi. Gel hadi yapalım.
Azam, hoş geldin.
Hoş bulduk Melike.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Melike ne bu halin? <laughs> Mutfakta savaş falan mı çıktı?
Biliyorsun işte Laz böreği mevzusu.
Ha. Ya ben o işi halletmiştim. Keşke söyleseydim size.
Hani nasıl hallettin? Elin boş gelmişsin.
Yok öyle değil. Ya Leyla duydu bir şekilde de güzel yaparmış Laz böreği. Ben de yapayım getireyim akşam dedi.
Ha o kızın adı niye dolanıyor gene ağzında?
Anne ne var bunda? Leyla durumu öğrendi. Sevabına yapar getiririm ben dedi işte.
Sen de oğa inandın öyle mi?
Anne niye yalan söylesin? Yani iyi yaparım dedi. Akşam getiririm anne parmaklarını yer dedi.
Ben o melanetin yaptığını ağzıma sürmem.
Anne niye böyle konuşuyorsun? Oruç ağzında ayıp değil mi? Ayrıca ikram geri çevrilir mi?
Neyse, ben mutfaktaki işleri halledeyim.
Tamam tamam. Yapsın getirsin bakalım, madem gönlünden kopmuş tadına bakarız.
Bak bakalım. Babam ne yapıyor?
Hasta diye sahura kaldırmadık, küstü bize. Buralarda dur.
Yapar, küser.
Yemeğime bakayım.
Tamam hadi.